Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar bakalım mı aklınızdaki mantar neden böyle değişti? Bununla alakalı bir kolektif yapalım. Kolektif bir açılımdır. Yorum yapan herkese şifa olur inşallah. Arkadaşlar şimdi burada çok sizi başlarda ilgiye boğan, gerçekten sizi kendisine çok fena alıştıran ve sonradan siz bu kişiyi sevip bu kişiye tamamen öncelik tanıdığınız hayatınızda şu an bu kişi yok maalesef. Çünkü araya üçüncü kişi enerjileri girmiş ve bu kişi şımarıp sizin hayatınızdan gitmiş. Evet arkadaşlar, maalesef ki bunun değişimi sadece üçüncü kişiler. Evet, çok güzel bir aşk yaşamışsınız ama merak etmeyin arkadaşlar, bu gittiği kişiyle hiç mutlu olmayacak ve tekrardan size dönüş yapacağını görüyorum. Şu an kendi konfor alanından çıkmak istemiyor ama en yakın dönemde de döneceğini görüyorum. Aldık, kabul ettik.